Merhabalar, ben Doktor Medaim Yanık, psikiyatrım. yirmi beş yıldır erişkinlerle çalışıyorum ve onların çocukluk çağında yaşadığı travmatik anıları dinliyorum. Dinlediğim temalar üzerine çocuk yetiştirmekle ilgili bir kitap yazdım. Bu kitapta elli sekiz ayrı tema var. Bugün size bu travmatik temalardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Sıkça dinlediğim öykülerden bir tanesi çocuğu terbiye etmek amaçlı olarak kapalı yerlere kilitlemek. Bazen anne babalar çocuklarını terbiye etmek için, bir şey öğrenmeleri için, cezalandırmak için kapalı yerlere, karanlık yerlere kilitliyorlar. Bu çocuk için her zaman travmatik. Bakın size e, gerçek hayatta dinlediğim öykülerden bir tanesini okuyayım. Alt katta karanlık bir kiler vardı. Annem bizi terbiye etmek için oraya sokardı. Kapkaranlık, camsız, havasız bir yerde. Üzerimize kilitlerdi. Tamam ama bundan da öte kilitlemenin hemen ardından bir radyo açar, sesini sonuna kadar açardı, kapının önüne koyardı ki kimse başkaları bağırmamızı duymasın. Hayatımda hiç o odada korktuğum kadar başka bir yerde korktuğumu hatırlamıyorum. Bu korku yıllar sonra bir psikiyatristin muayenehanesinde ona anlatılan bir korku olacak kadar derinliklere işlemiş bir korku. Anneler, babalar, çocuğunuza bazen bir takım şeyleri öğretmek isteyebilirsiniz. Onun biraz kendi halinde başka bir odada kalmasını da isteyebilirsiniz. Bu bir davranışçı yöntem olarak kabul edilebilir. Ama bunu mutlaka açık bir kapıda, aydınlık bir odada, çocuğun size ulaşabileceği, sizin çocuğu görebileceğiniz bir şekilde olması gerekir. Çocukları kapalı, karanlık bir yere kapatmak, içlerinde korkunun yerleşmesine sebep olabilir. O gün sizden korkan çocuk, emin olun ki ileride size asi bir çocuk olarak dönecektir. Gerçek hayatta da korkuları olan birine dönecektir. Ne yaparsanız yapın, çocuklarınızı kapalı, karanlık bir yere ceza amaçlı kilitlemeyin.